Sence iyi bir gün için kaç saat uykuya ihtiyaç var? Abi bu kişiden kişiye göre değişir. Çoğu zaman bu uyku olayında herkes kendi deneyimini başkasına dayatmaya çalışıyor ve bu çok sıkıntılı bir durum. Yani insanlar bir an düşünüp şunu demiyor abi. Abi bir dakika. Benim için işe yarayan bir şey e, belki bu adam için yaramayacak. Yaramayabilir abi. Yani niye böyle bir varsayımımız var? Benim bana şu iyi geldi, başka insana da şu iyi gelir. Niye böyle bir varsayımım var abi? Çünkü herkes genetik olarak farklı. Herkes e, işte ne bileyim, kimisi gece yatarken daha rahat uyur, kimisi sabah e, işte gece daha geç yatarken rahat uyur, kimisi akşam erken saatlerde daha uyur. Ne bileyim yani insanların çok varsayımı var. Ya ben bunu bilemem. Şunu tavsiye edebilirim sadece. Kendi deneyimimi söyleyeyim. Ben sekiz dokuz saat uyuduğumda tam uyku almış ve enerjim yerinde hissediyorum kendi adıma. Ee, biraz daha gece geç vakitlerde uyumayı seviyorum. Önceden hep böyle erken uyuyayım, erken kalkayım muhabbeti vardı. Artık o yok. Daha gece biraz daha geç yatıp işte bir gibi iki gibi yatıp daha geç kalk kalkıyorum. Ee, ama günün sonunda sekiz dokuz saat uyumadığım zaman kendimi kötü hissediyorum. Bunda e, sorun yok. Tavsiyem şu olur. Dene. beş saat uyu, altı saat uyu, yedi sekiz araştırmaya baktığımızda şunu görebiliyoruz ama. Ee, en az yedi saat uyumadığın zaman, yedi saatin altında uyumaya başladığın zaman e, birçok e, günlük fonksiyonunu yerine getiremiyorsun ya da işte daha iyi düşünemiyorsun, daha iyi hatırlayamamaya başlıyorsun. Bu tarz araştırmalar mevcut. Genelde yedi sekiz dokuz e, kendin deneme yanılmayla belirleyebilirsin. Uygulama kaldırma olayını sevdin mi? E,